Abla Yeşilçam karakterlerine benzemiyor mu?
Hayır. Abla diyerek de şansını sıfıra indirdin. Allah'ın kekosu. Abla ne? Hasan Bey desen daha iyi lan ona. Burslu musun?
Bursluyum.
Yüzde kaç?
50.
25.
Hayır 50.
25. Ya ben ödüyorum paranı.
En yakın arkadaşım tarafından aldatıldım.
Kız arkadaşın senin yakın arkadaşınla mı aldattı?
Evet.
Nasıl aldattı?
Ya abi buluşmaya birlikte gittik bir gün. Yakın arkadaşımı da götürdüm.
Nasıl anladın?
Abi sonra kendileri bana açıkladı.
Ben müzisyen olarak düğünlere gidiyorum. Bir gün düğündeyiz. Halayla başladık tabii ki. Ben de halay sözlerinden bir tanesini yanlış söyledim. Eğdim söğüt dalını, tuttum yapraklarını diyeceğine.